Gazze şeridinde ve diğer cephelerde Filistin direnişi sürüyor. Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları Gazze şeridinde İsrail güçlerini hedef alırken El Fetih Hareketi'nin askeri kanadı olan El Aksa Şehitleri Tugayları da İsrail üssüne saldırı düzenledi. El Aksa Şehitleri Tugayları Kerem Şalom bölgesindeki askeri bölgeyi roketlerle hedef aldı. Hizbullah ise Safet kentinin güneydoğusunda İsrail ordusuna ait askeri mevkiyi ve Beyt Hilal kışlasındaki Sehel taburunu vurdu. Saldırıda İsrail askerleri öldü. Çok sayıda İsrail askeri de yaralandı. Hizbullah ayrıca sosyal medya hesabından sadece İsrail güvenlik yetkililerinin bildiği bazı askeri üsler, yakıt depoları ve İsrail karasularındaki noktaların koordinatlarını içeren görseller paylaştı. Videoda İsrail'e hitaben "Bizlere kim saldırmayı düşünürse pişman olacaktır" ifadeleri yer aldı. Filistin Savaşı'nın deniz cephesinde kahramanca savaşan Yemen'de 3 denizde belirlediği hedefleri vurdu. Yemen Silahlı Kuvvetleri Amerikan uçak gemisi Eisenhower'ı balistik ve seyir füzeleriyle vurduklarını açıkladı. Yemen ayrıca Umman Denizi'nde Transworld Navigator isimli gemiyi balistik füzelerle tam isabetle vurdu. Yemen'in operasyonları Akdeniz'e uzandı. Yemen Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Irak'taki İslami direnişle birlikte Hayfa Limanı'nda 2 kargo gemisi ve 2 çimento tankerinin çok sayıda drone'la hedef alındığı belirtildi.
الفلسطيني وردا على
Ayrıca Akdeniz'de Hayfa Limanı'na gitmekte olan bir geminin hedef alındığı ve saldırıların tam isabet gerçekleştiği kaydedildi.
الاشتراك مع المقاومة الإسلامية العراقية.